Onun için burada zikir çok mühim. Esad Efendi Kuddise Hazretleri, Erbili Hazretleri, letaiflerin hepsi tasfiyeye, temizlenmeye muhtaç olduğundan bir hak yolcunun sırası bütün, bütün letaiflerini zikre alıştırması zaruri. Nasıl içimizdeki saatin düşüyor kalpte, akciğerde, karaciğerde vesaireydi. Bu şekilde manevi merkezler yani letaifler bunların da zikre alıştırma zaruridir buyuruyor. Bir insanın gusülü gerektiğinde nasıl vücudunun her yerine, hatta her noktasını yıkaması lazım ise gönül aleminde tasfiye etmek için bir kişinin bütün letaifleri, hatta bütün vücudunun her zerresinin zikretmesi zaruri. Cenab-ı Hak gökte ve yerde ne varsa zikir halindedir. Demek ki insanın da bütün bu ruhaniyetle gönül alemini tezyin etmesi zaruri. Yine bir misal daha veriyor Esad Efendi Hazretleri. Cenab-ı Hak kalp gönlü bir talebesine yazdığı mektupta Cenab-ı Hak kalp gönlünüzü nurlandırsın. Gül yaprağının her noktasında mevcut olan gül suyu gibi sizin de kıymetli vücudun her zerresini muhabbet ve daimi zikrin hoş kokularıyla güzelleştirsin diye. Öyle bir temennisi var. Diğer gelen İbadur Rahman, Allah'a dost olan kul ne şekilde olacak? Vellezîne yebûtûne li rabbihim sücceden ve kıyâma. Gecenin Rabbine secde ederek ve kıyam durarak geçirirler. Yani gecenin esrarından kalp bir nasip alacak. Gündüz bu cihan ayrı bir dershane, gece bu cihan ayrı bir dershane. Gündüz göreceğimiz bu dershanede vazifelerimiz var. Gece bu dershanenin ayrı bir dersleri var. İşte Cenab-ı Hak sücceden ve kıyama buyuruyor. Yani bu gece hayatını biz nasıl geçireceğiz? El mer'u me'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Allah Resulü nasıl geçiriyorsa gece hayatı nasılsa bizim de gece hayatının onun benzeri olmaz ya da ona yaklaşabilen bir cehdi içinde olabilmemiz. Tabi o zirvelerdeki ölçü. Ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Gözünden çıkan yaşlar secde yerini ıslatırdı. Daima Cenab-ı Hakk'a bir iltica halinde olurdu. İstiğfar halinde olurdu. Demek ki bizler için vel müstağfirine bil eshar buyur, seherlerde istiğfar ederler.
Gecenin bir istiğfar iklimine girmek, kendimizi bir gözden, hatalarımızı gözden geçirmek, Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetleri gözden geçirmek ve bu nimetlerin ne kadar bir mukabele halindeyiz. Şükretmemiz mümkün mü? Bir iman üzere olmamızın şükrü mümkün mü? Bir Budistlerin içinde bulunabilirdik. Başka yerlerde bulunabilirdik. Bu verdiği nimetlerin mukabilini ödemek mümkün mü? Niçin peygamberler hep istiğfar halinde? Onların günahları mı vardı? Verdikleri nimetleri şükredememek endişesi. Demek ki Cenab-ı Hak vel müstağfirine bil eshar buyuruyor. Estağfurullah azim, estağfurullah azim. Bunu duyarak kalpte bir aziyet içinde Cenab-ı Hak bizim bu halde olmamızı arzu ediyor. Kendine yaklaşma vesile. Kelime-i tevhid isteniyor bizden. Salavat-ı şerife isteniyor bizden. Ölümü düşünmek isteniyor bizden. Buyurulduğu gibi letaifleri, bir takım manevi merkezleri bir harekete geçirme, ruhanileştirme arzu ediliyor. Kıyamette kalkışımız da o şekilde olacak. O gün simalar var, parlayacak, simalar var, pörsüyecek buyuruluyor. Yani bu beden kılıfı, bu bedenle gelmeyeceğiz dünyaya. Bu dünyaya ait bu beden. Başka bir bedenle ahirete çıkacağız ve bu bedenin dokusu da bu dünyadaki manevi hayatımızla teessüs ediyor, edecek. Onun için gece hayatı çok mühim. Şöyle bir gönül nazarı baktığımız zaman bir seher vakti Cenab-ı Hak "İkra bismi rabbikellezî halak" kuşları uyandırıyor. Kedilere baktığımda onlar da uyanık. Çiçeklere baktığımda ayrı bir güzellik içinde. Demek ki seherlerde Cenab-ı Hak uyandırıyor. Bizim de o uyanıklığı okumamız lazım. Ben ne kadar seherlerde intibah halindeyim. Velhâsıl bilmek, ilim ilim diyor yeni şeyle, onu tabii ilim dediği ayrı, Kur'an-ı Kerim ilim dediği ayrı. Velhâsıl bilmek, bilgileri zihne depo etmek değil. Bu kâinatta hikmet, sır ve muammaları çözmek. İşte bu halde ancak marifetullah, Cenab-ı Hakk'ı tanıyabilmekle gerçekleşir. Onun için gece ibadetine çok ayet-i kerimeler tavsiye halinde. Gece ibadetinde riyadan uzaksın.
Harici alakaların kesildiği anlar, fedakârlık anları, yatak mıknatıs gibidir. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Secde Suresi 16. ayette o müttakiler, o takva sahipleri geceleri namaz kılmak, istiğfar etmek için yanlarını tatlı yataklarından kaldırırlar. Rablerinin azabından korkarak havf ve reca arasında dua ederler. Onda verdiğimiz rızıklardan da infak ederler. Cenab-ı Hak bizden böyle bir gönül iklimi arzu ediyor. Ve şöyle dua ederler. Bir felaketten en büyük felaket kurtuluşumuz için dua, şöyle dua: Rabbimiz cehennem azabını üzerimizden sav. Doğrusu onun azabı gelip geçici bir azap değil, devamlı bir azaptır buyuruluyor. Yani bu bir vaka olacak bir hadise. Yine orada cidden ne kötü bir yerleşme, ne kötü bir ikamet yeridir Cenab-ı Hak buyuruluyor. Ömer bin Abdülaziz, kıyamet gününde nereye gitmek arzu ediyorsanız hazırlığınızı ona göre yapın buyuruluyor. Bir yolculukta bile, dünya yolculuğunda bile nasıl hazırlık yapıyoruz? Nereye gitmek istersek onun şartlarına göre. Demek ki kıyamet günü nereye gitmek istiyorsak hazırlığımızı ona göre yapmamız zaruri. Yine devam ayette o kullar harcadıklarını ne israf ederler ne de cimrilik ederler. İkisinin ortasında bir yol tutarlar. Cimrilik Cenab-ı Hak istemiyor. Çünkü cimrilik bir korkaklıktır. Teslimiyetten uzaklıktır. Malına, bir takım imkânlarına sığınmaktır. Cenab-ı Hak onu sana ihsan edene sığın diyor. İsraf istemiyor. İsraf da insan şahsiyetiyle insandır, karakteriyle insandır. İsraf ise aşağılık duygusunu bastırma hareketidir. Cenab-ı Hak bunu da istemiyor. Allah'ın verdiği nimeti yanlış yerde kullanmamızı arzu etmiyor. Kitap ve sünnetin muhtevası içinde bir hayatımızın bir nizamımız olmasını Rabbimiz arzu ediyor. Yine onlar ki Allah'la beraber tuttukları yolda başka bir tanrıya yalvarmazlar. Birinci madde. Yani tevhidin şirke ortaklığa tahammülü yok. Tevhid inancı, Allah'a olan imanımız şirke ortaklık kabul etmiyor. Yani ortaklığı kabul etmiyor. Ortaklığa tahammülü yok. Riyada bir ortaklık olmuş oluyor. Bir faniyi o ortak ediyorsun.
Cenab-ı Hak bunu istemiyor. Zaten bu İbadur Rahman'da bu yok. Bir gösteriş yok. Her şey lillah. Hatta saklayacaksın. Sağ elin verdiğini sol elin görmeyecek. Zaruret varsa o ayrı. İkincisi, haram kıldığı canı haksız yere kıymazlar. Merhamet Müslüman tabiatı hassiyesidir. Bütün mahlukata can veren Cenab-ı Hak'tır. Onu kıymaya hiçbir kimsenin hakkı yoktur. 23 sene Efendimiz'in nebevi hayat bir terörle mücadeledir. Efendimiz karıncanın bir hakkını korumuştur. Karıncanın bir hukukunu müdafaa etmiştir. Kim bu karınca yuvasını yakabilir? Koyunun, devenin hakkını müdafaa etmiştir. Onu terörden kurtarmıştır. Bir zekat verirken hayvandan bunun üstünü toz toprakta bırakmayın. Sütünü sağarken tırnaklarınızı kesin. Yavrusuna da süt bırakın. Hepsini de çekmeyin. Yani bir hayvanı bile Allah Resulü bir hukuk tevzi etmiş. Yani onlara bile bir terörden muhafaza etmiş, korumuştur. Hele cana kıymak, Allah korusun. Bugün işte dünyada görüyoruz ya zalimlerin yaptığı hal. Ben haklıyım diyor. Kendini haklı görüyor zalim. Kendi gibi bir cana rahatlıkça binlerce cana kıyıyor. Tabii hepsi kıyamete aktarılıyor. Üçüncü, zina etmezler. İnsanı diğer mahlukattan ayıran bir vasıftır. Cenab-ı Hak nikah istiyor. Ve insanoğlunun iffet haysiyetidir, şerefidir, vakarıdır. Bugün görüyoruz o vakar, o izzet nasıl sıfırlanıyor? Diğer mahlukatla beraber olma bir yarışı var. Ekonomik hayatta vitrine ediliyor vesaire. Maalesef işte bina, gösteriş vesaire kuleler, altı bir bir eğlence merkezleri. Efendim kuleler buyuruluyor. Zina buyuruluyor. Velhâsıl günümüzün felaketi. Öbür aleme yaklaşmamızın, dünyanın öbür aleme yaklaşmasının ayak sesleri. Ve Cenab-ı Hak bunları işleyenlerin azabı kat kat artırılır ve onlar azaltılmış olarak cehenneme düçar olur buyuruluyor. Sadece Cenab-ı Hak o kadar merhametli ki ancak tövbe edip ameli salih işleyenler başkadır buyuruyor. Demek ki tövbenin de şartı ameli salih. Tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbim ama amelin nasıl? Yani nasıl o tövbeye fiilinle bir şey halindesin?
Cenab-ı Hak o kadar merhametli, o samimiyet bir tövbe, amel-i salihlerle bir teyit edebilme, o kötü amelleri hayra çeviriyor. Cenab-ı Hak kendisini çok bağışlayıcı, çok engin merhamet sahibi. Yani dilde kalmayacak tövbe, fiile geçecek. Allah Gafur Rahim'dir, Erhamur Rahimindir. Evet, bunu düşüneceksin ama Allah'ın kahhar sıfatını da düşüneceksin. Azizün züntikam olduğunu da düşüneceksin her amelde. Yahya bin Muaz Hazretleri günahlarını terk etmeden Allah'tan af ve mağfiret dilemek yalancıların istiğfarıdır buyuruyor. Hasan Basri Hazretleri de sizin duanız kabul olmamasından endişem yok diyor. Dua edemez hale gelmenizden endişeliyim diyor. Dua ediyorsun, fiili olarak duan yok. Lafzi olarak duan var, fiili duan yok. Bunu da Cenab-ı Hak istemiyor. Şeytan sizi Allah'ın azabına kandırmasın buyuruyor. Ondan sonra gelen İbadur Rahman, onlar yalan yere şahit etmezler, boş sözlere karşı da vakar ile oradan gelip geçerler. Vakar ile oradan gelip geçerler. Abdullah Dehlevi Hazretleri olacak herhalde. O bir yerden bir gıybet meclisinden geçiyor. Eyvah diyor, orucum bozuldu diyor. Talebesi, hocam diyor, siz diyor, üstadım diyor, siz diyor, gıybet etmediniz ki diyor. Evet diyor, gıybet etmem ama diyor, gıybet olan yerden geçtim buyuruyor. Yani demek ki boş sözler karşılarında vakarla oradan gelip geçerler. Önümüzde Ramazan-ı Şerif geliyor. Demek ki bilhassa burada en çok Ramazan'da dikkat edeceğimiz ağzımıza oruç tutturma, dilimize oruç tutturma, lisanımıza oruç tutturma olacak. Yine mümin onlar ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler buyuruluyor. Yine ondan sonra gelen İbadur Rahman kendine Allah'ın ayetleri okunduğu zaman ise onlara sağır ve kör davranmazlar. Sahabe daima bir ayet ama gökten sofra indi zannederdik buyuruyor. Allah'ın muradı nedir bu ayette derdik diyor. Müzakere ederdik ayeti diyor. Nasıl Allah rızasını tahsil edeceğiz? İlahi bir mektup Kur'an-ı Kerim. Bir fanilerden gelen mektubu nasıl okuyoruz? Bir ticari mektubu vesaire. Akşamları evlerinize gittiğimiz zaman da hanımlarımız bize bugün hangi ayet indi? Allah Resulü'nün mübarek ağzından ne gibi kelamlar sen bana onları söyle derdi. Sabahları geçirirken de sakın bize yanlış lokma getirme. Biz dünyada her şeye katlanırız ama cehennem azabına katlanamayız derlerdi. Onlar Efendimizin talebeleri, biz de talebeleriyiz. Onlar bize ayna.